Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şık bebek battaniyesini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay, çabuk ilerleyen bir model. Arkadaşlar ben bu bebek battaniyesini iki günde tamamladım. Gerçekten çok kolay. Daha önce de bu modeli şöyle küçük bir parça olarak çalışmıştık. Ama ben bunu e, hediye olarak hazırladım. Dedim ki nasıl olsa örüyorum. E, videosunu da çekeyim, arkadaşlarla paylaşayım. Çok büyük böyle bir battaniye nasıl görünüyor onu da görsünler dedim. Gerçekten çok şık oldu. Hemen ebatlarını vermek istiyorum. Arkadaşlar ebatı doksana doksan. Ne kadar ip gitti derseniz altı tane pembe ip, bir tane de gri ip kullandım. Birazdan pembe ipin e, ayrıntılarını ve bilgisini, tığ numaramın bilgisini sizlerle paylaşacağım. Gri ipin numarasını vermeme gerek yok. Aynı pembe ipin e, aynısının grisi arkadaşlar. Direkt gri olarak alıp yapabilirsiniz. Evet, şöyle kameranın aldığı kadar göstermek istiyorum bu güzelliği size. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir, severek örersiniz diyorum. Ve hemen bu güzelliğin yapımına geçmek istiyorum. Yapıma geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak, yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz. Abone olup bildirimleri açıp bu videonun altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hemen ipimi göstermek istiyorum. Kartopu'nun bebe ipi, şöyle ekran kaydı alabilirsiniz. Hemen renk kodunu da vermek istiyorum. Renk kodu yedi yüz yetmiş yedi, tığ numaramsa iki nokta elli milimlik tığ, ama sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Ben çok gevşek örüyorum. O yüzden iki nokta elli milimlik tığ kullanıyorum. Sizlerin eli sıkıysa benim tavsiyem üç milimlik ya da üç nokta elli milimlik tığ kullanmanız. Öncelikle sihirli halkayla başlıyorum. İpimi şöyle halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutuyorum. Tığımı içinden geçirip bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladığım halkamın içine batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle birlikte üç tane ikili trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum.
Ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi elim oldukça gevşek. Çok sıkmıyorum elimi. Bakın şu şekilde ve bir zincir. üç tane ikili trabzan, bir zincir çekerek dört tane grup yapacağız arkadaşlar. Kare bir motif yapıyoruz çünkü. Evet. Üçüncü grubumu yaptım. Şöyle ipimden tutarak ortayı biraz küçültüyorum. Bir zincirimi çekiyorum ve dördüncü grubumu yapıyorum. Bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane grubum oldu. Sihirli halkamın ipini tuttum. İyice ortayı küçülttüm. Ve tığın başını dolamadan ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batıyorum. İki ilmeği aynı anda kapatıyorum. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın bir zincirlik bölümüm oluşmuş oldu burada. Tığın başını dolayacağım. Ve bir zincirlik bölüme tekrar batarak ikili trabzan yapacağım. Bu benim köşemin yarısı oluyor. Şimdi bakın ortada üç tane ikili trabzan var. Tığın başını doluyorum. İlk trabzanın tepesine battım. İkili trabzan. İkinci trabzana battım. İkili trabzan. Üçüncü trabzana battım. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Yani üç trabzan tepesine üç tane ikili trabzan yaptım. Köşeme geldim. Köşede iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan aynı köşenin içine. Bakın yine üç tane trabzana tek tek batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeye geldim. Tekrar köşenin içine iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan şeklinde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Yarım bıraktığımız köşeyi tamamlamak için aynı köşeye batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Burada yine köşeden başlamak istediğim için tığın başını doladım. İlk çektiğim zincirin tepesine batıyorum. üç ilmeği aynı anda çekip kapatıyorum ve buraya da bir iki zincir çekmiş oluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Öncelikle şu sihirli halkamı saklamak istiyorum çözülmemesi için. Herhangi bir ilmeğe batıyorum.
Bir düğüm attım ve daha sonra saklıyorum. Sizler de ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Evet. Şimdi burada yine köşemin içine bir kez batıyorum. İkili trabzan yaptım. İki tane ikili trabzanım oldu. Şimdi burada tığın başını doluyorum. İlk trabzanın beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Yan yana iki tane trabzanın tepesine batıyorum. Birer tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzanın beline doladım. İkili trabzan yaptım. Yan yana iki tane trabzan tepesine batıp yan yana iki tane ikili trabzan. Bakın son trabzanım kaldı. Bu son trabzanın beline doluyorum ve beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Köşem yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Şöyle şurayı tekrar göstereceğim. Bakın ilk trabzanın beline doladım, ikili trabzan yaptım. Yandaki iki tane trabzana tek tek batarak ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındakinin beline doladım. Hemen yandaki iki tane trabzanın tepelerine birer tane. Son trabzanın beline doluyorum ve yine köşem aynı şekilde ilerliyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın ilk trabzanın beline doladım. İki tane tepeye, bir tane beline, iki tane tepeye ve bir tane beline olarak devam ediyoruz. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Yine köşemi tamamlamak için köşenin içine batıyorum. İki tane ikili trabzan. Tığın başını doladım. İlk çektiğim zincirin tepesine batıyorum. üç ilmeği aynı anda kapatıyorum. Bu sıradan sonraki sıralar hep aynı şekilde iki sıradan oluşacak. Bir tersten öreceğiz, bir düzden öreceğiz. Şimdi düz sırasını bu şekilde her zaman öreceğiz. E, ters sırasına geldik. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Burada köşelerde bir tane ikili trabzan, iki zincir, bir tane ikili trabzan. İlk zincirimi bir trabzan olarak sayıyorum. Tığın başını doladım. Bakın iki tane yan yana duruyor trabzan. İkisinin de beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum.
Bakın arkada duran bir trabzan var. Onun tepesine batıyorum. Yani bu sırada iki tane beline dolayarak yapıyorum. Şu arkada trabzan duran trabzanın tepesine batıyorum. Bakın önde duran trabzanların beline iki tane zaten görünüyor şöyle. Arkada duran trabzanın tepesine. Ve son iki trabzanım kalıyor. Son iki trabzanın da beline dolayarak bu şekilde burayı tamamlıyorum ve köşem bir tane ikili trabzan, iki zincir, bir tane ikili trabzan. Ve yine şurayı da göstereceğim. İki tane önden beline dolayarak arkada duran trabzanın tepesine, zaten şöyle görünüyor bakın. İki tane önde duruyor, bir tane arkada, iki önde, bir arkada. Zaten gördüğünüz gibi sizi e, model yönlendiriyor. Önde duranların belini doladım. Arkada duranın tepesine. Bu şekilde yine ben sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle sona kadar gideyim. Ondan sonra kamera arkasında devam edeceğim. Evet, şöyle bir de önünü göstermek istiyorum. Model zaten çıkıyor. Evet, bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Ve buraya bir tane köşeye ikili trabzan, tığın başını doladım. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına battım. üç ilmeği aynı anda kapattım ve bu sıramı da bitirmiş oldum. üç zincir çekerek modeli çeviriyorum. Ve yine düzden örmeye başlıyorum ilk sırada olduğu gibi. Burada iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki ikili trabzan olduğu için bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve burada ilk trabzanı beline doladım. İkili trabzan. İki tane tepeye. Burada tersin tam tersini yapıyoruz. İki tane tepeye, önde duran trabzanın beline, arkada duran iki trabzanın tepelerine, Önde duranın beline bu kadar kolay arkadaşlar. Ama gerçekten bu modeli ben çok seviyorum. Bebek battaniyesinde de çok çok güzel duruyor. Evet. Gördüğünüz gibi model ortaya çıktı zaten. Önceden de hatırlıyorum ben kare modelini göstermiştim sanki. Daha geçen gün zaten yelek modelini yapmıştık. Bakın buraya geldim. Burada yine önden beline dolayarak bitiriyorum. İki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan şeklinde yine devam ediyorum. Şu köşede ne yaptıysak diğerlerinde de aynısını uygulayıp dönüyorum. Sıranın sonuna geldim. Yine köşeme battım. İki tane ikili trabzan, tığın başını doladım. İlk çektiğim zincirin tepesine batıyorum ve aynı anda tüm ilmeği kapatıyorum. Şöyle gösterdiğim gibi. Evet, model zaten ortaya çıktı. Tersi de bir önceki sırada terste ne yaptıysak yine üç zincir çekip dönüyorum. Bir zincir sayıp hemen şöyle öndeki iki tane ilmeğe batıyorum. Eminim ki anlaşıldı. Bu şekilde bir önden bir arkadan örerek istediğiniz boyuta gelene kadar devam edin. Ben doksana doksan bir e, battaniye öreceğim için ben şöyle seksen beş veya seksen santim kadar öreceğim. Çünkü kenarlarını da lastik olarak örmeyi düşünüyorum beş santim kadar. Ben hemen istediğim boyuta gelene kadar bu şekilde örmeye devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle hemen göstermek istiyorum. Ben toplamda seksen beş santim ördüm arkadaşlar. Şöyle ölçtüğümüzde seksen beş santim, beş santimde lastik ördüğümüzde doksana doksan santim olacak. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi lastik kısmına geldiğimizde bakın hemen şöyle son sırada bıraktım. Yine lastik kısmında köşelerde yine köşe yapacağız. Bu sefer ters düz değil, hep bu şekilde gidip geleceğiz. Şöyle iki tane çektiğim zincirle beraber ikili trabzan yaptım. Daha sonra tüm trabzan tepelerine tek tek ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde batıyorum ve tüm trabzan tepelerine tek tek ikili trabzan yapıyorum. Köşelerde yine iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan olarak devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son olarak köşeye iki tane ikili trabzanla başlamıştım. İkili trabzanla iki tane bitiriyorum. Yine aynı yöntemle kapatıyorum. üç ilmeği aynı anda kapattım. üç zincir. Yine köşeye bir tane ikili trabzan yaptım. Ve hemen önümdeki ilk trabzanın önden beline dolayarak ikili trabzan, hemen yanındakinin arkadan beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Lastik bölümümüze başladık artık. Bir önden beline doluyorum. Bir arkadan beline doluyorum. Bir önden, bir arkadan. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yine tüm sırayı bir önden beline dolayarak, bir arkadan beline dolayarak çerçeveleyip hemen dönüyorum. Sıramın sonuna geldim. Yine arttırma yaparak iki tane ikili trabzan yaptım ve aynı yöntemle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve yine bakın önümdeki trabzanı önden, hemen yanındakini arkadan. Bakın zaten şöyle önceden yaptıklarımız geldi önümüze. Önden aldıklarımı önden beline dolayarak, arkadan beline doladıklarımı ise arkadan beline dolayarak, dolayarak her sıra bu şekilde devam edeceğim. Bakın arkadan beline doladıklarımı arkadan, şöyle önde gördüklerimi ise önden beline dolayarak devam ediyorum. Şu anda kaç sıra yapacağımı bilmiyorum. Şöyle göz kararıma göre örmeyi düşünüyorum. Son sıra gri renkle örmeyi düşünüyorum ve son sırada arttırma yapmayacağım arkadaşlar. Ee, normal bir önden bir arkadan batmaya devam edeceğim. Şöyle oval bir görüntü olsun istiyorum. Şöyle sivrilik olsun istemiyorum. Sizler de aynı şekilde istediğiniz sırada bu şekilde örün. E, son sıraya renk eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Eklemek istemezseniz yine de son sırayı arttırma yapmadan hemen bir önden bir arkadan e, örerek devam edebilirsiniz. Ben de sıra sonlarımı devam edip hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, benim kenar çalışmam bitti. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Çok şık oldu. İki sıra pembe, bir sıra gri, iki sıra pembe, bir sıra gri olarak çalıştım lastik bölümünü. Sizler zevkinize göre ayarlarsınız diyorum ve bugünlük de bir videonun sonuna geldik diyorum. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.